Ee, Yunus Emre sen söyle bakalım. Ben parmağımla gösteriyorum. Ayşe sabah kahvaltıda ne yemiş?
Söyle.
Ayşe kahvaltıda zeytin yemiş.
Nokta.
Nokta.
Süper. Sümeyye ne yemiş Ayşe kahvaltıda?
A Ayşe bir tane e, zeytin yemiş.
Zeytin.
Ay yumurta zeytin yemiş. Nokta.
Tamam.
Ayşe kahvaltıda peynir yemiş. Nokta.
Aferin, süpersin.
Ayşe kahvaltıda yumurta yemiş. Nokta.
Evet. Şimdi biz üç tane cümle kurduk. Sonuna da nokta koyduk. Ama bunların ortak özelliği üçünün de sabahleyin Ayşe'nin yemesi. O zaman ben bir cümlede bunların hepsini söylemek için bana virgül yardım ediyor. Virgüller cümlenin sonuna hiç gelmez. Hep cümlenin içinde olur. Çünkü onlar yardımcı, bizim yardımcılarımız. Eğer ben virgül kullanırsam tek bir cümlede şöyle diyebilirim. Ayşe sabah kahvaltıda yumurta, virgül, zeytin, virgül, peynir yedi. Ayşe kahvaltıda yumurta, virgül, zeytin, virgül, peynir yedi. Nokta. Cümlem bitince nokta koyuyorum. Böylelikle tek bir cümlede peyniri, yumurtayı, zeytini sıralamış oldum.
Nehir bugün elma yedi nokta.
Süper.
Nehir bugün çilek yedi nokta. Nehir bugün muz nokta.
Muz yedi nokta. Peki.
Nehir bugün elma yedi. Nehir bugün çilek yedi. Nehir bugün muz yedi nokta.
Tamam. Peki bunların hepsini bir cümlede söyleyelim.
Bugün Nehir kahvaltıda elma virgül virgül e, çilek virgül muz yedi nokta.
Harikasın.
Sümeyye keçeli kalemle virgül pastane virgül kuru kalemle boya yaptı nokta.
Harikasın.
Ocak çarşaf virgül ocak araba virgül ocak kalkar ve ona da nokta.
Harikasın. Süper bir cümle oldu.
Nehir bugün Kuru kalem virgül, oyun hamuru virgül, topla oyun oynadı nokta.
Harikasın. İşte budur. Tam bir cümle kurdun şu anda. Kimin yaptığı belli, ne yaptığı belli ve e, cümle tamamen tam. Süpersin.
Barbie, bugün Barbie, Ken, Gül, e, oyun oynadı nokta.
Tamam oldu, süper. Barbie virgül Ken'le oyun oynadım nokta. Harika. Teşekkürler. Bir dakika, baştan bunu bir daha dinlemem lazım.
Tekrar söyle.
Yunus Emre bugün misketlerle virgül dinozorla virgül arabalarla virgül köpekle oynadı nokta.
Harikasın. Ne çok oyun oynamışsın bu arada. Harikasın. Süper ve uzun bir cümle kurdun. Kim oynadı?
Yunus ben.
Yunus Emre oynadı.
Yunus Emre
Peki Yunus Emre ne yaptı bu oyuncaklarla?
oynadı virgüllerle kapladı.
Oynadı. Oyun oynadı. Peki Yunus Emre neyle oyun oynadı?
Misketlerle, dinozorla, arabalarla, köpekle.
Süper. Böylelikle bir cümlede olması gereken her şeyi söylemiş oldun. Harikasın Yunus Emre.
Bugün Ela Barbie bebekle oynadı. Virgül Ela taş taktı. Virgül bugün Ela kitap okudu nokta.
Harikasın. Bakın Ela bize virgülün başka bir görevini de gösterdi. Virgül bir cümlenin içinde sadece bazı şeyleri sıralamıyor. Aynı zamanda cümleleri, farklı cümleleri de sıralıyor. Ela bugün ayrı ayrı şeyler yapmış ve hepsini sıraladı. Harika bir cümle oldu Ela. Teşekkür ediyorum.
Harun bugün kalem tıraş virgül silgi virgül
Makas.
makas etkinlik yapmış nokta.
Etkinlik yaptım.
Süper. Harikasın Harun. Aferin. Oldu bu.